İstersen kıdem tazminatlarını ödemeyi bir ay geciktirebilirim.
Hem işten çıkardılar hem paralarımızı ödemediler diye dava açarlarsa ne olacak?
Kaç kişi çıkardık şimdi biz?
Toplam 182.
Bir kısmının tazminatını birkaç ay sonra ödeyeceğiz diye ikna edelim.
Mümkün değil. Herkes her şeyin farkında, kabul etmeyeceklerdir.
Heh. Sonuna geldik. İflasımızı istemekten başka çare kalmadı.
Dur ya, dur bir. Ben şu yabancı ortaklarla bir görüşeyim. Romanya'dan umutluyum. Destek çıkacaklardır.
Destek çıkacak olan sen avuç açmadan da destek çıkardı zaten. Ne diyeceksin onlara? Neye karşılık borç isteyeceksin?
Ben hiç olmazsa oturduğum yerden ahkam kesmiyorum. Bir şeyler yapmak için çabalıyorum.
Yurt dışına çıkabiliyor olsaydım ben de çaba harcardım, merak etme.
Konuşma o zaman. Ha, tamam, tamam, kesin, kesin. Bu gayrimenkullerin satışını hızlandırmamız lazım.
Bizim evi listeden çıkar amca. Ben evimi satmak istemiyorum.
O ev senin değil, şirketin. Eğer evden vazgeçmek istemiyorsan parasını sayar kendin alırsın.
Babam zamanında saydı o evin parasını. Bu şirket için verdiği emeklerle alındı o evler.
Ulan rezil, babanın hatırına seni yanımda tutuyorum hala. Sana kapımı açıyorum be nankör. İstesem atarım sokağa dımdızlak.
Sinirlenmeyin işte.
Tam adam babam diyor hala. Ya sen de kes şunu!
Ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor! Biz burada karanlıkta ışık arıyoruz, sen yabancı gibi oturuyorsun be!
Ne yapabilirim ben?
Madem bir halta yaramıyorsun bari saygılı ol be! Oturduğundan beri tak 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 tak! Bana öyle tavır yapma, okurum canına! Aklı fikri başka yerde ya. Başlarım senin Meltem'ine de her şeyine de.
Yeter be!
Selim! Ya bırak bırak, iş güç yapmayacaksa defolup gitsin. Tek derdimiz Meltem'di bizim. Adamlara bak ya. Biri mal derdinde, birisinin aklı karısında. Ya biz uçurumun kenarındayız. Kimsenin umuru değil.
Ne oluyor?
Bir şey sormayın bana.
Bana bak!
Niye çıktım ki ben içeriden ha? Niye çıktım?
Yavaş yavaş!
Dayı buranın ne farkı var oradan? Elim kolum bağlı oturuyorum. Mustafa cezasını veremiyorum. Ağzını burnunu dağıtamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ulan daha dün seni öldürecek diye tırsıyordun. Kaçacak delik arıyordun gerizekalı.
Benden böyle intikam aldı adi.
Meltem da. Nasıl alacağım intikamımı ben ha? Nasıl alacağım ben onlardan öcümü?
Ulan sen önce kendi kuyruğunu kurtar. Ne oldu? Davada aklandın, şimdi sıra buna mı geldi? He? En dikkatli olman gereken zaman şimdi. Herkesin gözü üstümüzde. Önce dava, arkasından Vural'ın ölümü, şimdi de maddi çöküntü, afişe olduk. Sen sorun yaratmayı bırak, sesini kes!
Anlamıyorsun değil mi beni? Meltem bugün gözümün içine baka baka meydan okudu bana. Benim karım, o herifle.
Ne karısı be? Senin karın değil o, boşandın.
İşte ben bunu hazmedemiyorum. Dağıldım ben, çöktüm.
Toparla kendini. Vural gibi başlama sen de. Onu düşün. Bıraktı kendini, kaldıramadı, ezildi yükünün altında. Güçlü ol sen. Onun ne hale geldiğini düşün. Sen güçlü ol.
Zaten hep onu düşünüyorum. Bir an bile aklımdan çıkmıyor ki. Niye o gün onu orada bıraktık? Niye tutup kolundan getirmedik İstanbul'a? Veya niye biz onunla kalmadık?
İyi ki de orada olmadınız. Kerim üçünüzü de gebertirdi o zaman. Siz o gece orada olsaydınız Kerim sizi de haklardı. Karşısına Vural çıktı, Vural'ı öldürdü. Siz çıksaydınız sizi öldürecekti. Yalan mı? Yatın kalkın dua edin, Kerim içeride. Yoksa şimdi kaçacak yer arardınız burada höt söt edeceğinize.